Sanıyorum işlerin en yaşlı herhalde benim. Tecrübeli benim. Geçen dönemin adayı olarak da o yüzden arkadaşlarımızı bir araya getirelim dedik. Bir birlik beraberlik mesajı vermek istedik. Çünkü <clears throat> dışarıda bir sürü şey konuşuluyor ama biz dedik burada konuşulsun. Kol kırılır yen içinde kalır misali burada da kalsın dedik. Ama maalesef bunu başaramadık. Ancak ben huzurluyum, mutluyum. Çünkü bu kahvaltının veyahut da yemekli toplantının ilçe tarafından verilmesini aslında çok arzu ettim. Ama iletmiş olduğumuz hiçbir arkadaşımız bu konuda bugüne kadar bir adım atmadı. Biz dedik ki o zaman bir abiler olarak biz bu işi yapalım dedik. Bu nedenle ben şu anda gururluyum, mutluyum. Ben bu işi yaptım. Gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Gelmeyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu konuda çok fazla yorum yapmayacağım. Ama ben nereye davet edilirsem gideceğim konusunda da herkese de söz veriyorum. Gezmek zorunda, hem köyü gezmek zorunda, aynı zamanda da ilçeyle ilgilenmek zorunda. Bu nedenle gerçekten işimiz zor. Aday aday arkadaşlarımızın hepsine de başarılar diliyorum. Allah yardımcımız olsun. Temennimiz de şu tabii, 11 veya 12. ayda inşallah aday belli olursa zaten 90 gün gibi falan bir zaman kalıyor. Bu süre içerisinde tabii nereye gidilir, nasıl insanlara kendimizi anlatırız, o farklı bir konu ama biz çalışıyoruz. Ben sürekli izin alıyorum, burada olacağım. Şahsi görüşüm de şu, 2013 yılının sonunda istifa ettikten sonra sağlıkla ilgili tekrar dönmeyi düşünmüyorum. Ceyhan'da ya siyasete devam edeceğiz veyahut da Ceyhan'da olacağız. Çünkü Ceyhan bizim gerçekten sevdiğimiz ilçemiz. Yani sadece siyaset döneminde falan Ceyhan'a gelmiyoruz. Bundan sonra mekanımız Ceyhan olacak gibi. Aday olsak da olmasak da mekanımız ve uğraş alanımız bundan sonra Ceyhan olacak. Ben tüm gazeteci arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tam takım olarak bizim davetimize icabet gösterdiniz. Sizlere teşekkür ediyorum bu nedenle. Sizin işiniz de zor gerçekten. Çünkü tüm partilerin aday adayları var. Ve tüm partilerde hemen hemen 15-20 tane aday adayı var. Bağımsız kalmak zorundasınız, tarafsız kalmak zorundasınız. Bu konuda da tarafsız davrandığınıza da inanıyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Davetimize gelen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. 3 arkadaşımız da aday adayımız. Yalçın Bey'i de burada ben açıklayayım. Çünkü ben kendisini telefonla aradım. Dedim Yalçın Bey, basında filan hani biz aday adayının olduğuna ilgili konuya rastlamıyoruz ama abi aday almayı düşünüyorum dedi, aday adayı. Ben de o zaman buyur dedim. Kendisini de çağırdım. Burada da herhalde ilan ediyoruz değil mi? Aday adayı Yalçın kardeşimiz de. Tarık Bey de, Kadir Çakır kardeşimiz de aday adayımız. Allah hepimizin hakkında hayırlı olan nasip etsin veya yar ve yardımcımız olsun diyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada söz almak isteyen gazeteci arkadaşlarımız veya aday aday arkadaşlarımız varsa kendileri de buyursunlar, konuşsunlar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Mehmet Kadir Çakır ben.
Yaklaşık 10 yıldır devlet içerisindeyiz. 10 yıllık bir tecrübemiz var kamu içerisinde. Bu zaman zarfı içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nda müfettişlik yaptım. 2011 tarihi itibariyle devlet ihalelerini inceleyen bir birim olan Kamu İhale Kurumu'nda inceleme elemanı olarak çalışıyorum. Sık sık zaten bir araya geliriz. Ama halihazırda bir kamu görevlisi sıfatımız olduğu için istifa sürecini bekliyoruz. İstifa sürecine kadar da çeşitli çalışmalarımız olacak. Zaten sık sık da bir araya geliriz. Benim sadece sizlerden tek istirhamım basın olarak ve diğer arkadaşlar nezdinde siyasetin kalitesini düşürmemek. Netice itibariyle seçimler 4 yılda 5 yılda bir, genel seçimler 4 yılda bir oluyor. Seçimler gelip geçicidir. Bu dönemler geçtikten sonra bir kahve içimlik, bir çay içimlik yerimiz kalsın. Dolayısıyla bu manada siyasetin kalitesini düşürmeme talebim vardır sizlerle beraber. Allah nasip ederse Ekim ayı içerisinde de projelerimizle siz halkımızla buluşacağız. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum ve tüm arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkürler.